Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar sizlerle Don't Forget oynayacağız. Hemen ilkten geçelim yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burada işte arkadaşlar bizim sunucu burada. Sunucuyu tam buraya çektim.
Nasıl sevindim, iyi ki
Ya bizim sunucuyu tam buraya çektim bakın yani.
ederim.
Bakın bizim sunucuyu buraya çektim.
Bu arada 23 teyzem. Maşallah.
Bakın sunucuya ne ayarladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim sunucu tamamen burada şimdilik. Bu sunucuya katılmak arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı çocuklar da var. Hemen size başarılarımı göstereyim. Göstermezsem olmaz.
Açıktı battaniye yerleri.
Şöyle bakın bayağı kastım. Öyle bir kastım ki. Görev kasayım dedim. Hayvanca kasmışım, onu yine fark ettim. Bütün 3 anahtarı birden buldum tabi. Bütün flower'ları buldum. Ona benim çok hele hele şu ikincisi benim çok vaktimi aldı. Üçüncüsü en kolayı zaten. Şunlar, şu closet key, o da çok kolay. Mandalina Fight'ı zaten geçmek o kadar kolaydı. Şimdi Mandalina'yı nasıl geçebiliyorsunuz onu size göstereyim. 10 seviye olduğunuzda
Rakip gördükleri için çok güzel şeyler anlatırlarsa
10 seviye olduğunuzda illa bir kılıç açılacak değil mi?
benden puan kıracağını düşünüyorum.
Şimdi
Esra Hanım zaten yani elinden gelse eğer
hemen şunu alalım. Koleksiyon. Bunları koleksiyonuma ekleyeceğim.
yalnız ben onların eline kötü Esra Hanım gibiydim. Hırslı, ilgisizdim.
Şimdi ben şimdi satıma bakarsanız ben 12 levelim. Bayağı da yani bayağı param olur var. 12 level olmak aslında biraz sanki kolay. Ama para kasmak o kadar kolay arkadaşlar. Gel buraya gel gel. Senin kaslarının hepsini Süleyman edeceğim. Kasların hepsini Süleyman edeceğim. Senin kasların hepsini. Zaten 3 vuruyorsun. Ne biçim 3? Demiyorum. Eğer o kas vuruşunu yaparsan seni öldüreceğim. Allah.
İnsanlar orada bir
Şimdi seni laciverde boyadım. Boyadım ya. Boyadım oğlum.
Ama o soğanlar hiçbir şekilde kullanılabilir. Yani benim bu kadar
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani ya burada değildi. Şuradan ama VIP alabilirsiniz. Ama 750 altınız olursa. Ne, VIP almak çok kolay aslında. Söyleyeyim size. O şu an zaten direkten ben şuraya gideyim. Zaten burada beni öldüremiyor. Bu çok güzel o yüzden. Ya şu adam işten yeminle challenge. Jake'in babasını öldürme challenge. Jake'in babasını öldürdük. Şimdi arkadaşlar o İlan Mandalina galiba şu icatları da geçebiliyorsunuz. Ben öyle biliyorum. Zaten üstümdeki silah benim üstümdeki o tütü, yani tütü, üstümde tütü var. Şimdi hemen respawn at diyelim. Bakın yani VIP de aldım. VIP'den de şurada 8'lik silahlar veriyorlar. O yüzden güzel. Şuradan da dans edebiliyorsunuz. Ama bir gizli geçit varsa bana söyleyebilirsiniz buradan. Ben de gizli geçit arıyorum. Bakalım Ricky bunu daha çok geliştirecek mi bu oyunu? Ricky sen bence bu oyunu geliştir. Geliştirmezsen öldüreceğim seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı oyunlar da var. Var to diyelim. Bizim sunucunun oraya gidelim. Arkadaşlar bizim sunucularından bazıları burada tabi. Aslan satmış falan Türkiye reis.
Benim bu tırnaklarımdan dünyada en değerli
Ne haber diye tekrardan. Ne haber?
Benim yaşam gücüm 12 kadar hızlı.
Birisi ama benim biri benim skinimi takmış. Biri benim kostümümü çalmış. Şuna bakın. Şu kim lan? Dur bekle, benim adım da Mert.
Yaptığım her şey yerseniz helali hoş olsun ama yemezseniz de önemli değil. Yapabileceğim
Allah'ıma Kur'an'ıma siz ne yapıyorsunuz ya? Değil mi? Bu çocuklar çok garip. Bizim sunucu.
Tırnaklarını böyle yaptık.
Şimdi size üzücü bir şarkı anlatacağım. Ağlayacağım. Ağlayacağım, ağlayacağım ya. Allah belanı versin lan Çağlar.
Ağlayacağım. Ağlayacağım. Hemen çok ağlamadan ışınlanacağım. Bunları da bazılarınız anlamamıştır. Eğer anlamadıysanız püh. Bunca yıldır neredeydiniz? Aslında şarkı bence güzel. Ezreal. Zaten Rasim'in Ezreal olduğunu herkes bilir. Şuradan gidiyoruz. Burada bildiğimiz gibi karşımıza bir kılıç girer. 50 level. Ben kanka o kadar leveli nasıl kasacağım yani? Bak sen dedim bu doklayacak diye. Bunlar çok pis ya. Bunlar çok güçlü. Ne yaratık çıkıyor ki buradan? Sonuçta kralı yenmiştik. Bir koleksiyon. Şurada sayı gözüküyor mu?